Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü töreninde görüşünüzü arz ediyor Sayın Valim. Sol!
Sevgili bayramımız kutlu olsun sevgili Erzincanlar. Hoş geldiniz.
Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri
Onda. Selam. Dur. Gel.
Kahraman ordumuzun ve Necip milletimizin cansiperhane bir ruhla yazdığı, iman, ümit ve cesaretle süslediği en parlak destanlarımızdan biri olan Büyük Zafer'in 103. yıl dönümünü haklı bir gururla, büyük bir coşku ve heyecanla idrak ediyoruz. İstiklal aşkımızı istikbal tutkumuzla buluşturup ufkumuzu utkumuzla taçlandırdığımız bu önemli günde aziz milletimizin, Kıbrıs Türk halkının ve yurt dışında 7 milyonu aşkın vatandaşlarımızın her birinin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı yürekten tebrik ediyorum.
Dış temsilciliklerimizi temsil ederek mutluluğumuzu paylaşan, hissiyatımıza ortak olan tüm misafirlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum.
3 yıl önce bugün kahramanlık ve şeref dolu tarihinden aldığı kudretiyle yeniden dirilerek topyekün bir varoluş mücadelesi sonucunda eşine tarihte az rastlanır bir zafer kazanmıştır.
Benim parlak yıldızı. Geliyor, ay yıldızına bürünmüş ordu, millet. Geliyor, asırlara sığmayan kudret.
Ordu tören bölüğü geçiş yapmaktadır.
Geliyor, geçmişi geleceğe bağlayan, bin yıllık maziyi tek bilekle kavrayan, geliyor, Mehmetçiğin elinde gelinlikler gibi parlayan, geliyor, ışık ışık, dalga dalga vatan, geliyor, cesaret ve kahramanlık ateşi, geliyor, birlik ve beraberlik meşalesi.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği'nin kahraman üyeleri geçiş yapmaktadırlar.
Muharebenin en büyük rütbesi şehitliktir. Vatan ve vazife uğruna seve seve ölüme giden aziz ulusumuzun evlatları, hak ettikleri gazilik ünvanını büyük bir gururla taşımaktadır. Gazilik, Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının yaşayan destanı, Gazi ise bu destanı yazan kahramanın adıdır. Siz değerli gazilerimizi saygıyla selamlıyoruz.
59. Havan ve Topçu Eğitim Tugayı'na bağlı topçu taburu geçiş yapmaktadır.
Gürler zaferin teranesiyle, coşku bize sinmez bu vatanda düşman asla. Binler yaşa top heybetine, aslan kesilir cidal içinde. Attıkça ateş bataryalarından, afakı boyar köpüklü bir kan, bir duman. Duysun bunu kainatta herkes. Topçu sesidir bu gürleyen ses. Binler yaşa topçu heybetinle, aslan kesilir.
Var muhabere. Sahip olmak için doğru habere bize engel olmaz dağ. Atanın izinden hep yürüyerek, tek yol gösterici bilim diyerek, bilimi tekniğe rehber ederek, barışta, savaşta var muhabere.
Hava Savunma Taburu geçiş yapmaktadır.
Örer yükseklerde bataryam, milletim güven dolu, benim için büyük nam.
3. Ordu Komutanlığı İstihkam Tavır Taburu'na bağlı Doğal Afet Arama Kurtarma Timi aracıyla geçiş yapmaktadır.
Asayişi, Cumhuriyeti, vatan yolunda karşılıksız ölmeyi adadık kendimizi biz bu yurda. Ölürüz karşılıksız bu uğurda. Kopsa kolumuz, olmasa bacağımız, vatan yolunda.
Az önce bağırması sen kimsin dedi ya. Sen hangi çocuk bana bilgi Yok yok, tanışmak İsmail Bey.